Purchase your tracks today.
Gözlerinde yıldız görüntüleri. Yüzün bir ay olup doğuyor geceme. Yeraltı suları seninle daha serin. Göğsüne can yürüyor bitkilerin. Sen şimdi endamlı bir lale olup geçiyorsun kalbimin içinden. Ey bahçemin hercai menekşesi. Ah, hiç yorulmayan dünya hecesi. Vurulduğum serin ırmak sendin. Eksik yanımı sen tamamla. Bir şarkı dökülsün dudaklarından. Kalbimin ateşinde gül topla. Saklandığın bu dağın ardında anla ki batan bu kızıllık. Akşamın bu erguvani rengi eklenir karanlığına gecenin. Tükenir hayatın bütün şarkısı. Sen içimde yeniden başlarsın. Toprağımda menekşeler çiçek açar. Ömür biter ama sen bitmezsin.
Purchase your tracks
Nice narin ceylanlar vardır ki, gözlerine vuran ağrılara kanıp, yüreğindeki o titreyen kuşa akşamları sefer eylerler. Aynam ki çoğaltır yıldızlarını. Ben de heybemi alıp geceye ve sana sığınarak çıkıyorum kırık şarkımla yola. Ey beni kuşatan bakir sabah! İçine kaybolduğum derin kuyu ilk ışık gönlüme düşerken en çok da gözlerine güvenirim. Bir yolcuyum ki çölünde, kum tanelerinde ayak izleri. Adreslere ihtiyacım yok. Bir kuş kanadında gelirim ülkene. Beni narin bir ırmak say. Geldim ve kavuştum denizine. Toprağın ve suyun diline bakıp seni yeniden yorumladım. Yeni bir gül açıyor şafakta. Atımı dağlarına sürüyorum. Anla, içimde acılar birikti. Çoğaldı hasretim aynalarda. Ey yeniden sırra bürünen sevgili. Çadırında akşamın karanlığı. İşte dağlarına yeni bir yolculuk. Sana varan bütün yollarda. Anladım ki suyun sesinde başlayan yeni bir kıyamet var. Beni şimdi bir rüzgar kıl. Yeniden süslensin ruhum. İçimden ah eden bir kaya, inleyerek varsam denizin kıyısına. Bir kartalın kanadında bir avcının önüne düşeyim. Heybetinle göreyim seni, merhametinle ve gülümsemenle. Beni gözlerimden anla. Anla ki ben seni sular gibi sevdim.
Seninle eski kitaplarda anlatılan bir dağ masalına dönüşelim şimdi. Bir gece vakti kör bir lamba ışığında söylensin kalbimizin esrarı. Dinleyip hikayemizi ihtiyarlardan erken büyüsün çocuklar. Bir su yürüsün ırmaklarına, gülüşüp aynaları sevsinler. O baharın ritmi bozulmasın hiç. Anneleri yeniden yorumlasın. Uyandıklarında düşlerinden kalan ıslak bir menekşe rüyası.
Purchase your tracks today.
Sen yüzünü benim için sakla. Zira sabah olacak biraz sonra. Uyut kalbini sevdiğim, gündüzün rengini siyaha boya. İyi ki sevmiyor seni bu hayat. Akıyorken ırmakların içinden çiçekleri selamla sadece ve çocuk yüzlerine görün. Ben de deli gömleğimi giyip bir çınar ağacının altında içimde seni herkeslerden gizleyip güneşe karşı şarkılar söyleyeceğim. Güneşe karşı şarkılar söyleyeceğim.
Purchase your tracks today.